Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Background image bölümünde kaldık. Burada resimlerin arka plan resimleriyle alakalı işlemlere bakacağız. HTML öğesindeki arka plan resmi mesela. Şimdi şöyle Sublime Text'i açalım. Yeni bir sayfa açalım. Background diyelim. Background zaten arka plan demek. Bununla alakalı işlemlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk önce HTML yazıp tab tuşuna tıklayınca bu şekilde bir görüntü karşımıza geliyor. Background image işlemleri diyorum. Kaydediyorum. Title'ımız bu şekilde. Title ile ilgili bakın sağ tıklıyorum. Open in browser diyorum. Şuradaki yazıyı kastediyorum. Şimdi gelelim şuraya. Arka plana resim eklemek için kullanılıyor background image etiketi. Şöyle style özelliği vardı mesela, gömülebilir, etiketin içine gömülebilir özellik olarak kullanılıyor. İçerisine de background image parametresi veriliyor. Ona değer olarak da şu veriliyor. Mesela bu şekilde bir resmi çağırmış oluyoruz. Şimdi hemen bunu deneyebiliriz aslında. Mesela body'ye direkt body'ye verelim. Body ne demek? Mesela body etiketi ilk başta style diyorum, tamam mı? Border 1 piksel solid red diyorum. Bir de arka plana background color yellow diyorum. Şimdi yeniliyorum sayfamı. Gördüğünüz üzere bu şekilde arka planı beyaz yapıyor. Kapladığı alanı gösteriyor bize. O alanda işlem yapmaya yarıyor. Biz ise o alanda ne yapacağımızı şöyle karar veriyoruz. Background diyoruz. Image vereceğimiz için background değil de background image kullanacağız. Background image diyorum. URL diyorum. Sonra bunun içine URL'imizi vereceğiz. Şuradan manzara resmini alabiliriz aslında. Yine aynı kullanım mevcut. Örneğin bu background HTML resimler değil de image klasörünün içinde image'de resimler klasörüne gireceğiz. Oradan image klasörüne, sonra manzara.jpg'i açacağız. Resimler diyoruz. Image diyoruz. Manzara.jpg diyorum. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Sonra sağ tıklıyorum. Yeniden yükle deyince bakın bu şekilde bir görünüme kavuştu aslında. Evet, bu şekilde bir görünüm karşımızda. Başka mesela bakın görüntüde bozukluklar var. Artı bir de mesela body alanını büyütelim. Body alanını büyütmek için de şurada style'a Style etiketi içerisinde bir height genişliği tanımlıyorum. 2000 piksel diyorum. Kaydediyorum. Evet, şöyle bakıyoruz. Bu resmin tek olmasını sağlamamız gerekiyor. Artı bir de bir yükseklik değeri verdik. Sayfayı yenilememiz gerekiyordu. Pardon. Şu şekilde uzadıkça bakın resmin çoğaldığını görüyoruz. Bu çoğalmayı nasıl iptal edebiliriz? Ve tek resim haline nasıl getirebiliriz? Mesela aşağı indikçe sadece scroll insin ama arka plandaki resim hep aynı kalsın. Bu işlemleri yapabiliriz. Şimdi bu style şeyi içinde, style tagı içerisinde div'e background verme işlemi yapılmış. Bunu zaten daha önce görmüştük. Body etiketine de verme. Bunu gömülebilir bir şekilde, yani body etiketinin içine gömülebilir şekilde vermiştik. Style parametreleri içinde bunu belirtmedik. Onu daha sonra yapabiliriz. Zaten daha önce bu işlemleri yapmıştık. İlerleyen zamanlarda da buna benzer örnekler yapabiliriz. Background repeat mesela. Burada arka plan tekrarlama işlemleri yapılıyor. Arka plan tekrarlama işlemleri şöyle. Horizontal yani yatayda o tekrarlama, şu yatayda tekrarlama. Vertical yani dikeyde tekrarlama işlemleri yapılıyor. Örneğin bunların kelime manalarına bakalım. Tekrar etmedir. Background tekrar etme işlemi demek bu. Arka plan tekrarı. İşte bu mesela bize lazım olabilecek horizontal yatay olarak, vertical dikey olarak demek. Bu şekilde tekrarlama işlemleri yapılıyor. Mesela aşağıya doğru tekrar ediyorsa vertically, horizontal yani yatay şekilde tekrarlama işlemi. Aşağı iniyorum. Burada mesela background repeat'te no repeat dediğim zaman tekrarlama özelliğini kapatıyor. Yani tekrar etmiyor resim. Sadece resim bir kere ekleniyor. Tekrar yok. Bunu yapalım. Background repeat, no repeat. İsterseniz gömülebilir şekilde verebiliriz ama biz ayrı bir şey yeten style içerisinde tanımlamayı tercih ediyoruz. Tabii en büyük ilk tercihimiz nedir? Ayrı bir style dosyası olmalı. Çünkü genellikle o şekil işlem yapılmasını istiyor firmalar. Örneğin bir iş ilanına başvurduğunuz zaman ayrıyeten bir stil dosyası açmanızı istiyorlar size. Şimdi body diyorum. Çünkü body etiketine bu özelliği vermiştik. Yapıştırıyorum. Şöyle alt alta yapalım. Daha güzel bir görünüme kavuşsun. Artı bir de ne yapacağız? Background repeat özelliği vardı. Bakın hemen karşımıza bunlar çıktı. No repeat diyorum. Şimdi bakın şu mesela B harfi yazdım ya, N harfi yazdım veya B harfi yazdım. Bunların gelmesi için bazen gelmiyor. Gelmesi için de eklentiler var. Onları internetten araştırıp tarayıcınıza dahil edebilirsiniz. Sublime Text gibi bir şeye dahil edebilirsiniz. Şimdi no repeat'e ekledik. Yani ne diyor? Tekrar yok değil mi? No repeat, tekrar yok. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz üzere sadece tek resimle karşımızda. Şimdi şöyle bir durum var. Bunun birçok parametresi var, değeri var. Bu parametrenin birçok değeri var. Örneğin no repeat, repeat x, repeat y diye gidiyor. Biz hepsini görmeyeceğiz bu derste. Çünkü bunlar CSS'e özgü kurallar olduğu için hepsini görmeyeceğiz. İlerleyen zamanlarda CSS setinde görmüş olacağız tabii. Şimdi no repeat dedik. Onu da gördük. Background cover var. Örneğin no repeat dedik ya. Bir de repeat x'i deneyelim. Şurada repeat x var. Sadece x ekseninde, yani pardon, horizontal bir şekilde yatay olarak tekrar ediyor resimler. Artı bir de repeat y diyebiliriz. Şuradaki boşluk oluşacak. Bu şekil. Her iki tarafta da tekrar etsin istiyorsak repeat diyoruz. Bu şekil. No repeat'te tekrar etmez. Evet. Tekrar yok. Şimdi gördüğünüz üzere resim tam yerleşmedi. Biz bunu nasıl yerleştiririz, onu göreceğiz. Bakın burada mesela image cover etiketi var. Yani pardon, background size var. Onun bir özel değeri cover var. Onun ne olduğuna bir bakalım. Background cover. Arka plan kapağı demek. Şimdi şunu seçip bir çevirelim bakalım ne diyecek. Bakın, tüm öğeyi kapsamasını istiyorsak mesela body etiketi biliyorsunuz ki tüm sayfayı kaplıyor. Bu da eğer buna background size cover özelliği verirsek, aktif edersek tüm sayfayı kaplayacak. Yani body tüm sayfayı kaplıyor ya. Örneğin küçük div açabiliriz. Div'in width height'ına 200-200 deriz. Tabi ona sığdıracak kadar bir, yani onun içeriği kadar bir cover yapabiliriz. Resmi o kadar yerleştirebiliriz. Şimdi background size diyorum. Cover diyorum. Cover kapak demek. Cover'ı bir seçelim tekrar, bakalım ne kapak, örtü, kılıf, örtmek, kapat. Bakın örtmek, kapatmak, kurumak. Mesela background size'a cover dedik ya. Bu şekilde body'yi kaplayacak, yani kapatacak resimle. Evet, gördüğünüz üzere resimle kapatmış oldu. Ancak güzel bir görüntü olmadı. Mesela aşağı iniyorsun, resim bu şekil iniyor, tamam mı? İçerik de bu şekil inecek. Bence gayet kötü bir izlenim olacak. Onun için ne yapabiliriz onu da görelim. Şimdi burada background attachment var. Tamam, attachment'ın ne olduğuna bir bakalım. Ek dosya demek, bağlılık, haciz, parça gibi manalara geliyor, tamam mı? Arka plan eki demek.
İşte fixed sabit demek, tamam mı? Şimdi seçiyoruz. Bakalım burada ne demek istemiş. <clears throat> Mesela bir de tüm üyenin her zaman kapsadığından emin olmak için background özelliğini sabit olarak ayarlayabiliriz. Bakın burada ne demek istediğini daha iyi anlamak için bu özelliği de aktif edelim. Background attachment, tamam mı? Background attachment.